Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada size bu videoda bir eğitim videosundan bahsedeceğim. Bir eğitim videosu bu. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar e, bu bilgiler çok değerli. Yani bu bilgiler çok önemli bilgiler. Bu videoda size kripto paralarda günlük bazdaki e, direnç ve destek bölgelerinden bahsedeceğim. Bunu nasıl takip edebilirsiniz? Size bunu bahsedeceğim. Arkadaşlar kripto paralarda günlük olarak R S I'yi takip ederseniz, bakın kripto paralarda günlük aralar R S I takip ederseniz kağıdın destek veya direnç bölgelerine göre hareket edebilirsiniz. Mesela, mesela şu anda bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ethereum'u Ethereum direnç bölgesinde, bakın R S I'da direnç bölgesinde olduğunu görebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Burada bir direnç bölgesi varmış, yani görmüş olduğunuz gibi. Bir geri çekilme durumunda bakın otuz dokuz on sekize gelene kadar beklemem gerektiğini günlük olarak görebiliyorum. Yani otuz dokuz on sekize kadar sabırlı olup beklersem arkadaşlar daha uygun seviyeler benim karşıma çıkacaktır. Yani bu kağıdın, bu kağıdın kırk sekizi kaybederse orta vadede, yani orta vadede otuz dokuzu R S I otuz dokuza kadar geri çekileceğini, R S I'nin otuz dokuza kadar geri çekileceğini tahmin edebiliyorum. Yani R S I kırk sekizi geçerse de, bakın kırk sekizi geçerse de elli altıya kadar yükseleceğini buradan görebiliyorum. Başka bir, başka bir şey açalım. Mesela T I'yi açtım. Evet. Mesela T I'nin tam direnç bölgesinde olduğunu görebiliyorum. Mesela otuz sekizi geçerse kırk üçe kadar R S I yükseleceğini ve bu R S I yükselirken de fiyatın yükseleceğini buradan görebiliyorum mesela. Yani bu işte mesela otuz sekizi geçerse direnç seviyesi kırk üçte. Mesela başka Pi'ye bakalım.
Bakın burada otuz üçte bir destek noktası var. Bakın Pi'nin günlük olarak, bakın günlük olarak burada bir direnci var. Bakın şurada bir direnci var. Görmüş olduğunuz gibi direnç bölgelerini takip ediyorum ki bakın direnç bölgesinden günlük bu. Günlük çok güçlü dirençler oluyor. Neden günlük bazda bakıyorum? Günlük bazdaki dirençler güçlü dirençler olduğu için bakıyorum. Ya bu günlük bazdaki dirençler kolay kolay değişmez yani. E, o yüzden yani günlük bazdaki R S I dirençleri kolay kolay değişmez. Veya destekleri. Bu borsa kağıtları gibi değil. Bu kripto varlıklardaki R S I dirençleri daha farklı çalışıyor. Bizim Borsa İstanbul'daki R S I gibi değil. Borsa İstanbul'daki R S I'de nasıl seri seri ta hareket ediyor spik kağıtlarda R S I. Hatta BIST otuz kağıtlarında bile e, daha hızlı hareket ediyor. Bu bizim e, kripto paralara göre. Kripto paralarda biraz daha durum farklı. Mesela Pinut'a bakalım. Bakın arkadaşlar buradan bir red yemiş mesela. Burada görüyorum bakın. kırk otuz diye bakın destek noktalarını işaretlemişim. Yani gözümde görüyorum. Takip edeceğim üç tane aşama var mesela burada. Mesela F E T'e bakalım. F E T eksi iki buçuk yapmış. Ulan arkadaş ya. Bakın görmüş olduğunuz gibi bakın destek noktalarını işaretliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz bakın F E T şu an tam destek noktasında. Eğer biraz daha fiyat eksi olursa F E T şu an eksi iki buçuk gösteriyordu. Fiyat biraz daha düşerse düşüşün derinleşeceğini ve kırk üç kırk bir bölgesine kadar geri çekileceğini buradan görebiliyorum. İşte bu eğitim videosu bunu anlamak için yani bakın. Bakın gördünüz mü? R S I'nin destek noktasında olduğunu görüyorum. Şu an bakın R S I'nin destek bölgesinde olduğunu görüyorum. Burayı kaybederse düşüşün derinleyeceğini görüyorum ve ona göre işlemlerimi takip ediyorum veya açıyorum, kapatıyorum, alıyorum veya satıyorum işte. Buradan bunu anlamanızı sağlıyor. Bakın gördünüz mü? Bakın destek kaybedilirse aşağıdaki destek noktasına kadar düşmesi beklenir mesela bunun. Ona göre de fiyattan işte grafikler takip edilir yani.
Bunun e, bu bunun bu eğitim bunun özeti bu arkadaşlar. Faydalı bir bilgi olduğunu düşünüyorum. E, bunu izleyen arkadaşların da ne demek istediğimi, e, bu videoda ne anlatmak istediğimi, eğitim eğitim videosudur bu. E, ne demek istediğim anlaşılmıştır herhalde arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir. Arkadaşlar herkese bol kazançlar dilerim.